Bende mi?
Herhalde son ev. Yok ya.
Gel M4'ü al yanımdan.
Herhalde evdedir.
Gel M4'ü al.
Site'da site gelmiş shift basarak. Hı.
Reis ne yapıyorsun orada ya?
That's how we roll.
Bıçağı gösterelim bari de. Amına koyayım. Tam çayı içeceğim.
Hı.
Yollaş başlıyor <laughs> amına koyayım arkadan.
Bizi boşudan mıyız? Var ya Erdoğan'ın şey var ya, biz ne boşan ne sandın boşudan mıyız diye.
He.
Let's do this and get back in time for chow. Throwing smoke.
Biri bende.
Throwing flashbang.
Ay,
O ne ya? <laughs> Görmen lazım. Görmen geliyor geliyor çıkıyor. AK almasın, AK almasın, AK almasın. Oğlum orada işte.